Tabiplerde merhem yoktur yarama, koy Fener'e koy Cimbom'a, Demba Ba, o Demba Ba, o Demba Ba, o Demba Ba. Kurban olan göğsündeki armaya, sen siyah de biz de beyaz Demba Ba, o Demba Ba, o Demba Ba, o Demba Ba. İnönü'de binler seni bekliyor, sen koyunca yerde gökte inliyor, o inliyor, o Demba Ba, o Demba Ba. Gol deyince yer yerinden oynuyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, o şaşıyor, o Demba Ba, o Demba Ba. Her bestenin bir bitişi var ama aşka hudut çizilmiyor Demba Ba, o Demba Ba, o Demba Ba, o Demba Ba. Tabiplerde merhem yoktur yarama, koy Fener'e koy Cimbom'a, Demba Ba, o Demba Ba, o Demba Ba, o Demba Ba.